Geldik oğlum, gir gir. Yaklaş.
Atla atla gel.
Geldim oğlum, görmüyorsunuz mu amına, size koşuyorum amına koyayım. Geldim beyler.
Lootlasın burayı ya, bas bas basalım şuraya, lootlasın çocuk. Gideriz sonra. Aa, adam adam.
Nerede?
Yedi bir tane. Hemen sağda.
Nerede?
O.
Onunu sikeyim.
Devam et, devam et.
Abi o ne?
Beni almadın, beni almadın. <laughs> Orospu çocukları ne yaptılar bize?
Lootlasın şurayı çocuk.
<laughs> Basalım şurayı amına koyayım.
Abi basalım dedim gitme amına koyayım. Ölüşe baksana ya. Ölüşe baksana ya.
Kepazelik amına. Kulübede ölsem daha iyiydi amına.
Amına koyayım. Ölüşe bak.
Lootlasın şurayı çocuk. Amına koyayım, sahibi sanki bekliyor.
Abi. Abi buradan bir şey de gözükmüyor.
Aha, Melih'i vurdular bu sefer.
Orayı bir itelim bence ya. Şimdi buradan...
E gidelim kanka.
Hortum geliyor, ölüyoruz.
Nasıl yani? Onu <laughs> ne vurdu? Araba vurdu lan bana.
Araba vurmuş olabilir kanka. Buranın üst katına gel.
Adamlar mı?
Buranın üst katı. Gelme, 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 gelme.
Ananı sikim, ne oluyor?
Üst kata gelme kanka.
<laughs>
Yatırdım birini.
Helikopter sesi mi?
Helikoptere geliyor.
What the fuck? Bayağı şurada helikopter.
Nerede ya?
Bak yukarıda gidiyor, 210'da şu an.
Arkasında ne var ip?
Bilmiyorum ki. O ne lan? Ananı Lan lavuklar uçuyor. <laughs>
Aa!
Ananı sikeyim, sana çarpıyorum galiba.
Yürü abi lan, yürü yürü.
Çok korktum amına koyayım. Çok korktum kanka.
Ne çarpması? Yürü amına koyayım. Aha. Silah çektim.
Alan uzak dediğim alan bu arada.
Bak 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 bak. Lavuk bak paramotorla gidiyor kanka. Allah aşkına bir yukarı bakar mısın?
O orospu. <laughs> Oynanıyor ha. Geçen baktım. Bu ne
<laughs>
<laughs>
Kankacım işte vektör mektör falan yiyorsa.
Oğlum burada biri C4 mü attı buraya amına koyayım?
<laughs>
Ne o da? Teması veriyor.
Sağda da şey var.
Binada binada. Kanka.
Sağdan da sıkıyorlar. Milta'dan.
Abi böyle bir kurtarma yok.
Ne yaptın oğlum o deli?
Böyle bir kurtarma.
<laughs>
Derken.
Abi bir tane daha, bir tane daha şurada var bak.
Adam daha
Ha, uçak şu.
Mali sikeceğim şimdi kafana amına koyayım. Bir siktim oğlum sana ya. Kanka çarpsana şuna ya.
Sen oğlum arabaya.
Şuna bir çarp ya.
Lan dur dur bekle. Adama vuruyorum.
Oğlum.
Amına koydum adama vuruyorum adama.
<laughs> Sakin.
Sikeceğim kanka.
Ya vurma, seni bekliyoruz amına koyayım ya.
Sikeceğim ya.
Sıfır, hiçbir şey yok, adama vuruyor ya.
Ama baksana abi.
Oğlum lan çatı lan oğlum dağın başında 4 kişi var amına bir takım var.
Evet.
Ya görüyorsun.
Nasıl bir sağdan kapışıyor onu amına koyayım.
Oğlum bu ne amına bu kalabalık ne?
Ey.
Bak bir tane yiyecek beynini izle.
Oğlum ne yapıyorsun? Niye bekliyorsun <laughs>
Baba Q Q Q Q yapıyor. <laughs> Q Q yapıyor.
Ne CS mi oynuyor lan bunu?
Deli amına.
ama? Niye kökü yapıyorsun
Gel daha yapma şey ya.
Ya o arabayı niye sıktım ki abi
oğlum?
Bak şu an ya.
ya?
Nerede lan?
Yakın yakın, onu biliyorum.
Ananı sikeyim.
Abi bir daha bu çocuğa araba vermeyin ya. Bir daha şu çocuğa araba vermeyin.
Kaldırıyorum ben, kaldırıyorum, kaldırıyorum.
Ben kaldırıyorum oğlum. Buraya bak bastı gitti amına koyayım bizim.
Oha baba baba baba.
Kim nereden sıktı lan?
Solda sağdan.
Ananı sikeyim kanka.
Oh oh.
Kanka böyle bırakılır mı?
Adam var burada.
Ya silah arabayı
Amına koyayım.
Oğlum sür oha.
park edeceği yeri sikeyim kanka ya.
Construction'a kadar gidelim ya.
Maliye baksın amına.
Şuraya falan. Hayır.
Oğlum ne yapıyor?
Map'e bakıyordum, map'e bakıyordum. Özür dilerim kardeşim.
Onların haline bak.
Ya halimize bak amına koyayım.
Canı kırmızı bile yanmıyor.
Bize bir sis bombası atsana <laughs> öleceğiz ama.
CS'de oluyor, flash'ı ölüyor ama.
Ya oğlum kafayı yiyeceğim ya.
Ya inşallah.
Araba buldular.
O zaman abi ben buradan...
Ya ya. Ya kafayı yiyeceğim amına koyayım ya.
Zaman abi.
Kanka bekle bekle.
Ya siz ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Ayarlar. Kanka bekle ayarlar.
Ya ne ayarı amına koyayım
Kontrol.
Alt F4'ü koy abi.
ya.
<laughs> Ayarlar abi oyundan çık amına koyayım.
Tuş atamaları. Kanka bekle.
Ayarlar arabaya
Araç.
Bana da öyle gelmiyor adam var diyor amına koyayım.
abi.
Adamın anasını sikerler öyle.
Abi.
Arabayı Mali ile Furkan bir kullanmasın. Mutlu oyun oynayalım hadi buyurun.
Abi bak. Dünün en...
Benim arabayı sürmede problemim yok. Benim arabayı size alırken problemim var.
Yo, sen olmadığını düşünüyorsun da sen şey gibisin. 45 yaşında yeni ehliyet almış evli bayan gibisin kanka. Yo ben süper kullanıyorum arabayı.
Kanka ben yolcu alamıyorum.
Ne var ki? 8 kişiye çarptım az önce ama.
Böyle bir sıkıntı. <laughs>
Öylesin kanka sen.
Abi.
Amına koydum eşeği. Sen de beni ezdin öldürdün. Ne?
Bana bir daha eşek dersen seni sikerim.
Ya Doğan Ekan adam haklı be. Yo vallahi haklı kanka. Maalesef haklı.
Yasak oğlum, bok gibi kullanıyor adam.
Sen de çok kötü kullanıyorsun kanka.
Kanka adamı 3 kere 3 kere sen ezdin kanka adam amına koyayım.
Ne zaman bir kere ezdim oğlum. O beni ezdi gerizekalı.
Oğlum bir kere ezdin. Ben de çıkıyorum oraya ya. Orası çok güzel yer.
Lan
İhsan gel, İhsan gel, İhsan gel, İhsan gel.
sol daha tehlikeli beyler. Yakın sol. Haberiniz olsun.
Ananın ama ne diyorsun ya?
Çok güzel.
İki var solumuz.
Ananı sikeyim düştüm lan.
Orada dikkat etmeli. O taraftan gel.
Ananı sikeyim.
Sarı ping, sarı pingin etrafı. Çok iyiyiz.
Yere yıkıldı. Arkadaş olabilir, dikkat et.
Oraya görüşüm yok kanka, itiyorum. Ah, yukarıdan bana sıkıyor kanka bak.
Sağda, sağda.
Sağda.
Aa gördüm.
Essene onu.
Nerede?
Motorla çok zor. Orospu çocuğu seni.
Helal sana.
Bu konumda emote kullanamazsın diyor.
<laughs>